Merhaba arkadaşlar. Bugünün mesajlaşma hızına bayılıyorsanız ama tarih konusunda biraz eksikseniz Osmanlı'daki telgrafı mutlaka incelemelisiniz. bin sekiz yüz elli dört yılındayız. Osmanlı İmparatorluğu Tanzimat dönemini yaşıyor ve o dönemde devrim niteliğinde bir icat hayatımıza giriyor. Telgraf. Bu harika teknoloji sayesinde mesajlar kilometrelerce uzağa saniyeler içinde ulaşmaya başladı. Ticaretten siyasete, askeri alandan günlük hayata kadar her yerde telgrafın etkisi hissedildi. Telgrafın gelişiyle iletişim sistemi modernleşti, bilgi akışı hızlandı. Osmanlı topraklarında haberleşme hiç olmadığı kadar güçlü ve etkili hale geldi. Ticaret hız kazandı, kararlar daha hızlı alındı, devlet yönetimi daha etkinleşti. Tabii telgraf operatörleri de bu süreçte çok önemli bir rol üstlendi. Mesajların doğru ve hızlı iletilmesini sağladılar. Hatta telgraf hatlarının kurulması ve bakımıyla yeni iş imkanları bile doğdu. Aslında Tanzimat döneminde başlayan bu iletişim devriminin etkilerini bugün bile hissediyoruz. O günlerde atılan temeller bugünün dijital iletişim altyapısının oluşmasına yardımcı oldu. Yani telgrafın tarihsel önemi sadece o döneme ait değil, bugüne kadar uzanıyor. Kısacası Osmanlı'da telgraf iletişimde gerçek bir devrimdi.